Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için bu yeni ayla birlikte bir boşluk hissi hissediyorsa içinde, bir eksiklik hissediyorsa bu eksikliği artık tamamlama dönemi. Yani evet, belki yeni biriyle tanışma, belki mutsuz olduğu, huzursuz olduğu konuları tamir etme. İşte birisiyle kırgınsa, bir kırgınlık varsa, çünkü o da bir boşluk hissi yaratır içimizde. Hani sinek küçüktür ama mide bulandırır ya. Dolayısıyla birisiyle küsüzdür, pek de içimize sinmiyordur.
Hı hı.
O zaman barışmak için çaba sarf edelim, ego yapmayalım ee, sevgili koçlar. Öfke kontrolümüze dikkat edelim. Borç, harç ödemek, e, ödenecek bir takım para çıkışlarınız olabilir. Bunları düzene sokabilirsiniz. Kredi çekmek, faiz, vergi, stopaj bu gibi konulara da, gene muhasebe gibi konulara da bu yeni ayla birlikte dikkat etmeniz gerekiyor. Koçlar için aradığını bilmeyen bulduğunun kıymetini anlamaz demişim. Yani ne aradığınızı, ne istediğinizi ilk önce kendi içinizde netleştirin ve ona göre içinizdeki o boşluk hissini doldurun diyorum.
Evet, koçlara güzel dilekler var. Hemen diğer burcumuza geçelim.
Sevgili boğalar ve yükselen boğalar için özellikle ilişki aksında gerçekleştiği için bu akrep yeni ayı zaten yirmi sekiz Ekim'de sizin burcunuzda boğalar bir dolu, e, ay tutulması olmuştu ve şimdi bir yeni ay gerçekleşiyor akrep burcunda. Dolayısıyla bu Ekim sonu Kasım tamamen ilişkilere odaklısınız. Sevdiklerinize sahip çıkın, ilişkinize sahip çıkın. E, ondan eğer vazgeçemiyorsanız, gerçekten çok sevdiğinizi ve bir şekilde onsuz yapamadığınızı düşünüyorsanız o halde çok naz hani aşık usandırır diyeceğim.
Evet.
Dolayısıyla sevdiklerinize sahip çıkın, değer bilin, oturun, konuşun, konuşma, konuşarak çözülmeyecek hiçbir problem yok. Dolayısıyla bunu halledin diyorum. İlişkiler çok önemli çünkü boğa burçları için bu yeni aile birlikte. Bekar olanlar işte yeni ilişkiye başlayabilirler. Aşk konusunda e, boğa burçları gayet şanslı, yengeçler şanslı ve e, şöyle söyleyeyim, oğlak burçları bu yeni ayda şanslı burçlar olacaklar.
Yani e, para konusunda
Para konusunda hangi burç? Teraziler çok şanslı, terazi burçları. Çünkü bu akrep yeni ayı onların ikinci evinde oluyor. E, gayet teraziler çok iyi, kovalar gayet iyi. Ve e, gene kim iyi dersek para konusunda oğlaklar da keza iyiler. Yani oğlaklar hem aşkta hem parada iyiler. Gayet şanslı bir burç bu e, akrep yeni ayında.
Evet, hemen diğer burcumuzda devam edelim.
Şimdi İkizlerle devam ediyoruz sevgili ikizler ve yükselen ikizler olanlar. Rutinlerin biraz bozulması gerekiyor. Zaten siz de böyle çok fazla rutine gelemeyen bir yapıdasınız, sıkılgan bir yapıdasınız. Dolayısıyla bu akrep yeni ayı ile birlikte tazelenmek, yeni bir enerji, yeni bir kurs, yeni bir hobi, yeni rutinler, yeni gündelik alışkanlıklar kazanabilirsiniz. Düzeninizi değiştirebilirsiniz. Bir takım kullanılmayan eşyalar, ofisteki veya evinizdeki böyle ev değişiklikleri, biraz atmosfer değişikliği, seyahatler iyi gelebilir. Yani normalde rutinde ne yapıyorsanız bunun dışına çıkmak sizleri çok daha iyi gelecek. Kira, kiracılarla ilgili konular olabilir, kontratlar tekrar edebilir veyahut da arabulucu bulunup işte vesaire, hani ev sahibi kiracı arasında bu tarz hukuki konulara girilebilir bu yeni aile birlikte. Gene ikizler burçları için evcil hayvan, özellikle onların sorumlulukları ve evcil hayvan edinmek gibi durumlarda söz konusu olacaktır. Nedir? Yani evdeki o yaşam alanında bir yeniliğe gitmek gerekiyor sevgili ikizler sizler için.
Hı hı.
İkizler için olaylara geniş çaplı bak demişim e, bu yeni aile birlikte. Hani böyle biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan değil, e, geniş geniş bilgiler, daha derin derin bilgiler almaya çalışsın. Çünkü akrep teması bununla alakalı sevgili Sercan.
Evet, çok güzel gidiyorsun hocam. Hiç ben soru sorup bölmüyorum. Ee, devam edelim.
Aynen. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler için aşk, flört ve yeni tanışmalara gebe olacakları bir dönem olacak bu. Boğalar, yengeçler ve oğlaklar iyi demiştik zaten aşk ve flörtler açısından. Dolayısıyla yengeçlerin eğer bekarlarsa yeni bir flört, yeni bir tanışma hayatlarına girebilir. Olmayacak dedikleri şeyler gerçekleşebilir. Çünkü Mars-Uranüs karşıtlığı da böyle sürpriz, ani, işte ilk görüşte aşk gibi konuları yengeçlerin önüne getirebilir. O yüzden gerçekten yengeçlerin böyle içi içine sığmay- sığmadığı, kıpır kıpır olacakları bir süreç, enerjilerini buldukları, tazeleyecekleri bir süreç Akrep yeni ayı. Detoks yapsınlar, beslenmelerine dikkat etsinler ve kendilerini bence gayet iyi hissedecek yengeç burçları beşinci evlerinde oluyor. Evli çocuklu yengeçler içinse ailevi konularda bir düzen kurma, çocuklarla daha fazla ilgilenme, onların e, belki kişisel gelişimleri, kursları, hobileri, işte müzikle mi ilgileniyor, sporla mı ilgileniyor, onlarla o ebeveynlik, ebeveyn çocuk ilişkisini daha sağlamlaştırmaları gerekiyor.
Evet, yengeçlere de e, hem iyi dilekler hem de görevler geldi yeni ayda.
Görevler var, sorumluluklar var sevgili yengeçler.
Evet.
Evet.
Sevgili Aslan ve yükselen aslanlar için dördüncü evinde gerçekleşiyor Akrep yeni ayı sevgili Aslan. Dolayısıyla ailevi konular ön plana çıkıyor senin için. Yerleştiğin alanı düzenlemek gerekiyor. Yerleştiğin alanda belki bir takım yenilikler yapmak gerekiyor. Taşınmak, ev almak, ev satmak, böyle ev, emlak konuları, arsa gibi konular. E, bu tarz e, şeylerde alım satım yapmak için uygun bir süreçtesin. Gene aslanlar özellikle ailevi birliktelikler, organizasyonlar, aile içi yemekler, büyüklerin, ebeveynlerinin sorumluluklarını taşıyacakları bir süreçteler. Anne, baba, işte büyük olarak, otorite figürü olarak gördükleri kim varsa. Yalnız aslanların şuna dikkat etmesi gerekiyor. Çok derinlere inip çok geçmişi deşmemeleri gerekiyor. Çünkü dördüncü ev gizlide kalmış şeylerin, gizli saklı olanın açığa çıkmasıyla da alakalı olabilir. Dolayısıyla belki hoşlarına gidecek, hiç ummadıkları bir şey öğrenecekler gizlide kalmış, ama olumsuz da olabilir. Dolayısıyla biraz daha yüzeyde kalmaya dikkat etsin ve ailesiyle ilgilensin diyorum.
Sürprizlere de açık olsun diyorsun yani.
Evet, sürprizlere de açık olsun. Yani hiç ummadığı şeyler öğrenebilir. Gizli kalmış bir takım mevzular gündeme gelebilir. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar için yeni ticari atılımlar var. Yeni ticari, yani nereden para kazanabilirim, nasıl ticaret yapabilirim, bunların projesini çizmek, kurgulamak, konuşmak, toplantılar, seyahatler gibi konular ön plana çıkıyor Başaklar için. Başaklar için aradığı soruların cevabı hemen yanı başında. Yani uzaklara bakmak veya işte bunu farklı bir yerde mutluluğu aramak gerekmiyor. Hemen yanı başında en sevdikleri, en yakınlarına sarılmalı, küslükleri bitirmeli ve e, kendi yakın çevre, özellikle kardeşler, akrabalar, kuzenler, e, bunlarla görüşmeli sevgili Başaklara çok iyi gelecektir bu.
Evet. Başaklar şöyle diyorsun değil mi? Yani yanlış anlamadım. Ee, biraz daha aileye, e, yakın çevreye daha çok dikkat edip değer versinler diyorsun.
Evet, kesinlikle. E, ve yeni ticari atılımlara da girişebilirler diyorum. Toplantılar için de uygun bir süreç diyorum Başaklar için. Sevgili teraziler, evet bu yeni ayda parasal konularda en şanslı teraziler olacak. İkinci evinde gerçekleşiyor. Yeni alternatifler, işle ilgili gerçekten güzel gelişmelere odaklanacaklar. Bugün mesela çalıştı, etti, yaptı bugüne kadar bir şeyler meyvesini toplamaya başlayacak artık teraziler. Ve e, bu da insanı teşvik eden bir şey. Hani çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Hı hı.
Karşılığını alamadığımız zaman enerjimiz düşüyor gerçekten, motivasyonumuz düşüyor, moralimiz bozuluyor.
Evet.
Ama bir şeyler güzel gittiğinde ya ben bunu ya iyi yapıyormuşum demek ki deyip daha da hevesleniyoruz, daha da e, disipline oluyoruz. İşte teraziler böyle bir süreçtiler.
Ayaklarının üzerinde durması kesinlikle çok önemli. Terazi kadını ve terazi erkeği için. Kimseye bağlı kalmadan kendi başına ayaklarının üzerinde durma hedefinde olmalı ve bu hedefi de bu yeni ayla birlikte gerçekleştirmeli.
Evet. Bu arada Dolunay Karaca Official ve Sercan Kahveci hesaplarını takip ediyorsunuz. Yeni yeni katılanlar varsa. Sonda en şanslı e, burçları soracağım tekrar Dolunay hocamıza. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Devam edelim hocam.
Evet, akreplere geldik. Ee, yeni ayın baş kahramanı. Çünkü yeni ay Akrep Burcu'nda. Mars Akrep'te, e, dolayısıyla Ay Akrep'te böyle bir e, pozisyondan geçiyor. Biraz sinirli, biraz yorgun bir enerjiden geçiyor olabilir.
Hı hı.
Etrafındakiler anlamsız yere onu sinirlendiriyor olabilir. Ortada mesela fol yoktur, yumurta yoktur ama bir anda bir öfke çıkışı, bir agresyon, bir gerilim yaşayabilirler. Fakat inanın akrep burçları bu yeni ay ile birlikte artık rahatladıklarını şu iki üç gün içinde hissedecekler. Zaten çok yoruldular. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda akrep boğa, akrep boğa tutulmaları e, mahvetti onları, yordu. Güney düğüm onlardaydı.
Hı hı.
Şimdi artık rahatlama, dinginleşme ve karar alma zamanı. Artık önüne bakma zamanı sevgili akrepler. Merak etme, zorluklar bitiyor. Şu iki üç gün sonra rahatsın. Ya o rahatlığı hissedecek akrepler. Yani bu da bence akrepler için çok müjdeli güzel bir haber.
Hocam akrep rahatlayacak da biz ne yapacağız yani şimdi?
<laughs>
<laughs> Biz diğer diğer burçların da rahatlayacağı yok mu?
Sıranı bekleyeceksin.
E, komple bütün burçlar rahatlasın yani.
Sıranı bekleyeceksin. E sen yengeçsin. E, dolayısıyla yengeçlere güzel şeyler var dedik zaten.
Yengeç. İnşallah. İnşallah.
Evet.
Ben güveniyorum sana.
Evet, merak etme, yengeç akrep e, su grubu olduğu için e, akrepte olan olaylar e, yengeçleri, balıkları güzel etkiliyor.
Yani bu konuda bekliyorum.
Çünkü yengeç, akrep, balık üçü birlikte su. Hepsi birbirine el veriyor. Birbirini tutuyor böyle sıkı sıkı.
Evet.
Yani kötü bir şey olmaz.
İyi bakalım. Çok güzel olsun hepsi inşallah. Evet, devam edelim hocam.
Yaylara geldik. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, içsel huzuru aradıkları bir yeni aydalar. Koştular, yoruldular, didindiler, çabaladılar, yanlış anlaşıldılar ve gerçekten artık bu yeni ayla birlikte geçmişe bir set çekmek, geçmişte olan olayları tamamen kapatmak e, ve güven teması istedikleri bir süreçteler. Yani sevmek mi önemli, güvenmek mi? İnan ki güvenmek çok daha önemli. Yaylar için özellikle şu anda. Hepimiz için inan ki. Çünkü karşınızdaki insan ne yapıyor, ne ediyor, sürekli oraya mı gitti, yalan mı söyledi? Bu kuşkuyla, bu şüpheyle yaşamak mı güzel? Güvenmek, gerçekten tamamlandığını hissetmek ve karşısındakine e, sonsuz o saygıyı, güveni, huzuru hissetmek mi güzel? İşte yaylar bunun kararını verecekler. E, eğer iki arada bir derede kalan bir yaysanız, kararsızlık yaşıyorsanız güvenli olan limanı seçin diyorum ben bu yeni ayda.
Evet, yaylar çok önemli kararlar verme dönemi aslında, değil mi?
Aynen, çünkü bir süredir arkadan dönen dolaplar var. Gerçekten yoruldu yaylar, yanlış anlaşıldı sürekli. İnsanlara A dedi, Z diye anlaşıldı. Ee, belki bazı yaylar sağlık problemleriyle uğraştılar. Şimdi artık hem e, içsel olarak hem fiziksel olarak sağlıklarına daha kavuşacakları, daha güvende, daha huzur arayışında olacakları bir sürece geçiyor. Eskiyi kapatsınlar ve yeniye baksınlar diyorum sevgili yaylar için.
Evet. Yaylar önünüze bakacak.
Oğlaklar.
Oğlaklar.
Oğlaklar gene bu e, yeni ayın gerçekten şanslı burcu. on birinci evinde gerçekleşiyor zaten. Dolayısıyla umutlar evinde gerçekleşen bir yeni ay var. Yeni hedefler belirlemek, yeni umutlar, yeni projeler belirlemek, geleceğe böyle daha umutlu bakmak adına bir takım fırsatlar yakalayacak oğlaklar. E, işten gelen gelirler artabilir. Patronlarıyla konuşabilirler, mutsuzluklarını anlatabilirler. Ben işte bu maaşımın arttırılmasını istiyorum veya bana şu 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 yetmiyor gibi, işte ekibimi genişletmek istiyorum gibi isteklerini otorite figürleriyle konuşabilecekleri bir yeni ay. Özellikle yarından itibaren çok daha güzel adım atılabilir, çok daha güzel harekete geçilebilir. Sosyal çevrelerini genişletebilirler, yeni sosyal çevrelere girebilirler. Çünkü farklılık, biraz farklı insan tanımak oğlaklara iyi gelecek ve şanslı olduklarını görecekler. Bu yeni ay oğlaklar için çok şanslı. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar hayatına reset attığı, önüne artık baktığı ve küllerinden yeniden doğduğu bir zaman dilimine giriş yapıyor nihayet kovalar. Evdi, aileydi, işti, kariyerdi, sürekli bir boğum içerisindeydi. E, sabit burç olarak gerçekten o da yoruldu bir buçuk senedir. Bu yeni aile artık inşallah son olsun ve e, artık bir nihai karara varıp hayatı sıfıra çeksin, yeniden başlasın. Yani aynı Akrep Burcu teması gibi küllerinden doğacak kova burçları. Yepyeni başlangıçlar, yepyeni hayata reset atmak onların mottosu olacak.
Evet. Balık burcu.
Bir de kovalara şöyle bir tavsiyem var.
Var mı? Boğa.
Hayatı başkası için değil, kendin için yaşa. Mutlaka bunu kendine e, ilham kaynağı edin demişim. Ve son burcumuz balıklara geliyoruz. Sevgili balık ve yükselen burcu balıklar için bakış açılarını değiştirdikleri, özellikle din, felsefe, böyle uluslararası ilişkiler, yabancılarla olan ilişkiler, yurt dışı konularının ön plana çıktığı bir yeni ay bu. Dolayısıyla değer yargıları değişiyor, inandıkları şeyler değişiyor. İnançlarının aslında gerçekten neye inanıp neye inanmaması gerektiği konusunda kaygılılar.
Burada bir farklılık sezinleyebilirler. Sezgileri güçlü çalışacaktır balık burçlarının akrep teması ile birlikte. Rüyaları mesajlı olacaktır. Gerçekten telepati yöntemiyle mesela karşısında aramasını istediği kişiyi arattırtabilir. Veya bir şey düşünür düşünür, hani o düşündüğün gerçek olur. Olumlu düşünüp olumluyu çekmesi gerekiyor. Balıkların bu konuda çok dikkat etmesi gerekiyor bu süreçte. Tabii.
Hani hep sen söylüyorsun ya, dolunaylarda, tutulmalarda şanslı ve şanssız burçlar. Ya şanssız demeyelim de biraz daha e, zorluk yaşayabilecek burçlar diyelim.
Hı hı.
E, var mı bu yeni ayda en şanslı burçlar hangileri desem?
Şimdi şanslı burç olarak, şanslı burç olarak bu e, ilişkiler konusunda Boğa burcu, yengeçler, oğlaklar şanslı.
Evet, ben de çok seviyorum. Selam.
Bu yeni ayda. Boğalar, yengeçler ve oğlaklar. Çünkü güzel evlerden açılar alıyorlar. Biri yedinci evden alıyor, biri beşinci evden.
Ben...
Yani astroloji bilenler var, bilmeyenler var. Evet. E, ama aşina olanlar var, ilgi duyanlar var. Dolayısıyla boğa burçları, yengeçler ve oğlaklar şanslılar. Hem aşkta hem parasal konularda. Para olarak en şanslı terazi. Mutsuz ve şanssız olanlar koç ve yaylar.
Evet.
Biraz daha o bilinçaltını temizlemek ve biraz o boşluğu doldurmak, biraz huzura kavuşmak istiyor. Koçlar ve yaylar biraz bu hafta yorulabilir, biraz zorlanabilirler. Enerjileri düşük olabilir. Ama onun dışındaki burçlarda zaten monoton, daha e, hani ne çok şanslı ne şanssız, orta düzey gidecektir bahsetmediğimiz burçlar. Boğalar, yengeçler, oğlaklar şanslı. Koçlar ve yaylar ise biraz düşük enerjide diyoruz. Şanssız demiyoruz ama e, düşük enerjide diyorum.
Ben o zaman şu, şu dönemde yani e, yaptım yaptım bir şeyler yapacaksam. Yengeç ve yükselenim de Oğlak. E, iki taraftan da şanslı döneme giriyorum herhalde.
Süper, süper. Direkt yap, direkt yap. Yarın itibariyle ne yapacaksan hemen bunu kurgula yani. Kesinlikle tavsiye ederim.
İş...
Ee, evet, hisler de elbette ki çok önemli. Yani işte astrolojiyi öğreniyoruz. İşte şununla bunun açısı var böyle demek. Şununla şunun açısı var böyle demek. Ezberliyoruz, okuyoruz, çalışıyoruz, olasılıkları göz önünde bulunduruyoruz ama bir yandan haritanın bütününü okuyup oradaki mesajı da alıp yazıyorum ben.
Hı hı.
Ufak ufak mesajlar yazıyorum burçlara.
Hı hı.
E, ve çok mutlu oluyorum çünkü gerçekten herkes diyor ki ya inanamıyorum, nokta atışı nasıl hissettin mi, duydun mu? E, bu beni gerçekten mutlu ediyor.
Teşekkür ediyorum. Takipte kalsınlar. Gerçekten çok güzel programlar yapıyorsun Sercan. Ben de seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de seninle program yapmaktan ayrıca keyif alıyorum. Ee, yani enerjimiz de uyuyor. Senin yengeç burcusun, ben yükselen yengeçim. Onların da etkisi var arkadaşlar, burç uyumlarının yani.
Çok teşekkürler.
Ee, ve e, bu yeni ayın hepimiz için hayra vesile olmasını temenni ediyorum. Geçmişe süngerimizi çekelim, önümüze bakalım. Yapacak bir şey yok. Ee, değiştirebileceklerimizi değiştirelim, değiştiremeyeceklerimiz için de e, kabullenişe geçelim. Kendimizi yıpratmayalım.
Güzel umutlarla, güzel dileklerle e, bu geceyi de şimdilik yayın olarak kapatalım. Çok teşekkür ediyorum Dolunay Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen,
İyi akşamlar diliyorum. Teşekkürler herkese.
bizi izleyen herkese de, Türkiye'den ve yurt dışından izleyen herkese de kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyorum.
İyi akşamlar.